Yurdum benim, şahdamarım. Engereğin dişlerine işledim, Ağu dişlerine, Oluklu, çentik ve vurgun, Gözleri bir çift cehennem, Burnuna kan tütmüş Pars bıyığına. Dağın pulat yüreğine işledim, Şimşeğin masmavi usturasına. Sevdanı usul-usul, sevdanı mısra-mısra. Lo ben seni hapislerde sevmişim, Ben seni sürgünlerde. Yurdum benim, şahdamarım. Yücende buzul ve kar, Maviş dağ tavşanları Gün vuranda alaran, Zemheri yılanları Ve yakut bir hışımla Öylece çakılan Sonsuzluğun yakışığı kartallar. Başım gözüm üstünesin, Suskunum, avazım üstüne. Adından başka silah, yazgından başka günah daha yazılmamış hiçbir gizli dosyada, hiçbir açık kitapta. Peşinde azgınları kanlı paranın, yani doların itleri, altın, sterlin kurtları ve petrol nemrutları ve kurşun Yezitleri. Kaçkunda kaçakta can havlindesin ve çocuk ölüleri parçalanmışlar. Daha süt kokuyorlar ve anne ölüleri incecikten, gencecikten, açık hepsinin gözleri. Halkım benim, askıda çığ.